Hepinize merhabalar. Bu videoda Samsung telefonlarda ekran görüntüsü araç çubuğunda ekran görüntüsünü silme özelliğini nasıl açabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için Galaxy Store uygulamasını açıyoruz. Arama yerine Good Lock yazıyoruz ve çıkan uygulamayı yüklüyoruz. Yükleme tamamlandıktan sonra uygulamayı açıyoruz. Sağ altta bulunan Live App seçeneğine tıklıyoruz. Nice Shot uygulamasının sağ tarafındaki indir butonuna tıklıyoruz. Açılan ekranda kur butonuna dokunuyoruz. Uygulama yüklendikten sonra Good Lock uygulamasına geri dönüyoruz ve Nice Shot uygulamasını açıyoruz. Bu ekranda Add Delete Button seçeneğini aktif hale getiriyoruz. Bu sayede ekran görüntüsü aldığımızda gördüğünüz gibi araç çubuğuna ekran görüntüsünü silme özelliği eklenmiş oldu. Bu butona tıklayarak ekran görüntüsünü silebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.